Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Kâlallahu Teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerim. Saygıdeğer dinleyicilerim ve izleyicilerim, Derince Müftülüğü Kur'an'la Adab-ı Muaşerat'ın hayatımıza, sosyal hayatımıza yansımaları programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cumanız, cumamız mübarek olsun. Gelecek günlerimiz geçmiş günlerimizden daha hayırlı olsun. Evet, bugün ilimde adab-ı muaşerat konulu dersimizi işleyeceğiz. Rabbim bana anlatmayı ve anlattığıyla amel etmeyi, size de dinlemeyi ve dinlediğiyle amel etmeyi nasip eylesin. İlim, öğrenme, insanın kendisini öğrenmesi. Men arafe nefsehu fekad arafe rabbeh buyuruyor Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kim kendini öğrenir, kendini tanırsa Rabbini tanır. İslam'ın da ilk emri okumak. Ve fevka külli zî ilmin alim. Yusuf suresinde her ilmin üzerinde başka bir ilim vardır. Ve yine Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem men kâle ene alimun fehuve cahilun buyuruyor. Kim ben alimim, bilginim, her şeyi bilirim derse o alim ve bilgin değildir buyuruyor. İşte ilimde adab-ı muaşerat. İlimde adab-ı muaşerat kişinin kendisini bilmesidir. Kendini anlamasıdır, kendini idrak etmesidir. Ve enaniyetten uzak durmasıdır. Her şeyi ben biliyorum, benden başka kimse bilmez vehmine kapılmamasıdır. Bundan dolayıdır ki ilim adeta bilgi bir deniz düşünelim. Denizde kimisi avucuyla alabilir, kimisi bakraçla alabilir, kimisi tankerle alabilir, kimisi gemi dolusu alabilir ama deniz bitmez ki. Onun için Yusuf suresinde Allahu Teala buyuruyor ki ve fevka kulli zî ilmin alim. Her ilmin üzerinde başka bir ilim vardır. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i incelediğimiz zaman bakıyoruz ki belagat ve fesahatta Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Allah öyle bir vahiy göndermiş ki herkesi aciz bırakmış. Ama Davud Aleyhisselam'a bakıyoruz, demiri işlediğini görüyoruz. Süleyman Aleyhisselam'a bakıyoruz, bakırı işlediğini görüyoruz. Nuh Aleyhisselam'a bakıyoruz, gemi yaptığını görüyoruz. Süleyman Aleyhisselam'ın başka da daha üstün olduğu şeyler var. İdris Aleyhisselam'a bakıyoruz, terziliği görüyoruz. Ve bunlar bize neyi gösteriyor? Her bir insanda her meleke olacak diye bir şey yok. Her üstünlük onda olacak diye bir şey yok. Kendimize baktığımız zaman her şeyi ben biliyorum, ben yapıyorum, ben ediyorum kim derse, inanın kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, o Allah'ın Resulü'nün ifadesi doğrultusunda diyor ki Peygamberimiz buyuruyor ki <coughs> o cahildir diyor. Affınıza sığınıyorum. O cahildir diyor. Yine Allahu Teala Allah'tan en çok alimler korkar. Ama alimler de kısımlara ayrılır. Ben Arapça medresede okumuş bir insanım. Orada harfi cerleri anlatan ifadeler vardır. İnsanlar helak olacak, alimler kalacak. Alimler de helak olacak, ilmiyle amil olanlar kalacak. İlmiyle amil olanlar da helak olacak, ihlaslı olup samimi olanlar kalacak. Bakın orada bile 3-4 merhaleye ilmin derecelerini, seviyelerini 3-4 merhaleye ayırdı. Şöyle bir şey daha var. Gerçekten ilimle mücehhez olmuş, bilgiyle mücehhez olmuş insan az konuşur, çok konuşmaz. Çok dinler, az konuşur. Bu da ilimde bir adab-ı muaşarat ölçüsüdür. Çok dinler, az konuşur. Ama öz konuşur, doğruyu konuşur. Evet, kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, bu vakit adab-ı muaşaratta bunun maddelendirmeye çalışacak olursak şöyle maddeleştirebiliriz. 1. Ben biliyorum enaniyetten vazgeçmemiz lazım. Çünkü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ben alimim, ben bilginim, ben yaparım, ben bilirim diyen, bağışlayın da ben demiyorum, o buyuruyor, o cahildir diyor. Niye? Bir defa kendisini tanımamış. Allah ona ne kadar bildirmişse, o çalışması gayreti karşısında ne kadar öğrenmişse o kadarını bilir. Anlatırlar ki Almanya işçi aldığı zaman Almanlar sorarmış bizim Anadolu'dan giden insana, ne iş yaparsın? Her şeyi yaparım diyene şöyle derlermiş, bir insan bir iş yapar. Her işi bir insan yaparsa hepsini eksik eksik yapar. O vakit ilim de Bizim ihtiyacımız olan günlük hayatımızı devam ettirecek konularda mutlaka ilim sahibi olmamız, bilgi sahibi olmamız lazım. Ama hangi konu olursa olsun onda zirvede olanın da söylediklerine itibar etmemiz lazım. Birisi efendim hıfzı güçlüdür, iyi hafız olabilir. Efendim birisi medresede medrese eğitimi almıştır, ilahiyat eğitimi almıştır, İmam Hatip eğitimi almıştır, Kur'an'ı iyi anlamıştır, yüksek lisans doktora yapmıştır, o ilimde mahirdir. Ama hem o ilimde mahirim, hem doktorum, hem iktisatçıyım, hem şeyim, bir insan bir işi işte başarılı olur. Diğerlerinde kendi ihtiyacını giderecek kadarında olur. Bunu da bilmemiz lazım. Bu birinci madde bu. Önce kendimiz. İki, fayda verecek, faydalı olacak ilimlerle meşgul olmamız lazım. Yani ilmimiz ya bize fayda verecek, ya insanlığa fayda verecek, ya çevremize fayda verecek, ya canlılara, cansızlara fayda verecek. Faydasız ilimden Peygamberimiz bile diyor ki, Ya Rabbi sana sığınırım diyor. Yani o bilginin, o ilmin, o şeyin hammallığını yapmanın da bir mantıkı yok. Üç, o bildiğimiz, öğrendiğimiz şeyi ketmedip gizlemememiz lazım. Onu başkalarıyla paylaşmamız lazım. İlim paylaşıldıkça çoğalır, ketmedildikçe kör olup gider. Nice ilim adamları vardı ki kıskançlıklarından bildiklerini başkalarına söylemediler, başkalarıyla paylaşmadılar ama hepsi yok olup gitti, tarihin sahnesinden silindi. Geldik bir diğer maddeye, dördüncü madde. O da şu: ilmin kuru kuruya hammallığını yapmayacağız. Onu yaşantımıza nakşedeceğiz. Bildiğimizle dini saha ise dini saha, iktisadi saha ise iktisadi saha, tıpsa tıp, ekonomi ise ekonomi, onu hayata yansıtıp insanlara faydalı olacağız. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır buyuruyor. Beşinci maddeye geliyoruz. Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, beşinci maddede de ilim konusunda kesinlikle ben olayını çıkarıyoruz, bir tarafa bırakıyoruz. Biz olayını getiriyoruz. Ben enaniyettir, biz alçak gönüllülüktür. Altı, şunu söylemek istiyorum ve bununla da sözlerimi bitirmek istiyorum.
Siz de takdir edersiniz ki tenekenin dolusu bütün ilim adamlarının, bu sahada efendim çalışan kardeşlerimizin ellerinden öperim. Ben haddimi bilen biriyim ama unutmamamız lazım ki hangi kap olursa olsun dolusu çok ses çıkarmaz, boş olan çok ses çıkarır. Dinleyici olalım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Bununla sözlerimi bitireyim. Kün alimen ev müteallimen ev müstemi'an ve la tekün rabi'an fetuhlike. Ya alim olacaksın, güneş gibi herkes senden istifade edecek. Ya öğrenci olacaksın, bilmediğini beşikten mezara kadar öğreneceksin. Ya dinleyici olacaksın, çünkü her ilmin üzerinde başka bir ilim var. Kün alimen ev müteallimen ev müstemi'an, aman dördüncü olma, helak olursun buyuruyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Cumanız, cumamız tekrar mübarek olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.